Tamam, geri döneceğiz işte kalma. Oo, onlar da araba almış. Bu arabayı bilerek mi aldın yoksa? Ayıp ayıp, benim arabam daha hızlı gidiyor senden. Custom car da değil yani. 15'te bitiyor, bu fena. Dedemin bir tane Toros'u var. Bak şimdi bir araba geçirecek. İçe gidelim de var şey olsun. Oo, Runa birinci olmuş. Bak şimdi onlara şey yapacağım bak. Haydi. Ayıp. Runa birinci mi? Çıkarsak ambulansdan da tebu rampayı. Hızlandırıcı girmesi lazım. İşte onların üstüne. Oo. Tam ortadan geçemeyiz bunu. Bu soldan biz sağdan. Sadece bu sol derken. Haydi. Ah. Onur öndesin.
Evet.
Alacağım aklına. Orada bir stopu bir kaçır. Bir kaçır. De bak bu Hakkı dedemin bir arabası vardı, hatırlıyor musun? Taksi arabası. De buna benziyor.
Ben ne bileyim ya.
<laughs> Bilmiyor musun? Küçükken hatırlarsın hani sen arkaya geçiyordun. Hani şeye gitmiştik. Araba gitmiyor yalnız ha. Murat 134'ten beter. Cenaze arabası ölüyü taşıyor sanki. Onu, dedemin araba da sarı. Aa, dedemin arabası sarıydı doğru. Pikniğe gitmiştik. Belki hatırlarsın mı? Ben de tam anam gibi Alzheimer hastası oldun ha. Senin arabada hile var galiba, daha hızlı gidiyor.
Ya.
Benim araba eylemiyor. Arabanın arka kıç tarafı çökük. Ha, burada bir yavaşlamışsın. Ya sopalara girdim. Onur birinciliği vermemekte gayretli galiba. Şimdi Batmobile'e geçecek galiba. Aynen öyle. Bas anam bas bas, Onur'u geçeceğiz. Haydi. Onur'un götüne bir tane daha çarparsam. Ulan. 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 Vallahi solladım Onur'u. Reis reis reis. Şöyle. Ha. Ben peki nasıl benden önce geliyor böyle? Hızını alabilecek miyim acaba diyeceğim de. Ara açık.
Go go go. Hey anası. Bunun önüyle oturdum ya. Böyle oldu. İyi de o. Abi bir tane ışığı açık bırakmışız ya. Neyse. Ulan be, ulan be, ulan be. F at, F, F, F. Bunun oyuncağı vardı bizde. Sarıydı. Bir de mavisi mi vardı, moru mu vardı? Bu da Fransa'dan bir arabaydı. İtalya olabilir. Babam İtalya'dan mı aldı, Fransa'dan mı? Şoförüm hiç konuşmuyorsun be.
Yes sir.
Yes, get it. Evet efendim. Tabii efendim, tabii efendim. Tabii efendim sözü nereden geliyor ya? Herkes tabii efendim. Hayret burada durmuşsun sen ne yapıyorsun? Onlar solladım seni. <laughs> Ne yaptın? Kaza mı yaptın?
Evet.
Arada açılmış. Onur gidiyor. Aha. Onur cici. Kolayca, kolayca. Haydi korna. Polis. Benim nefret ettiğim için. Para makineleri ya bunlar. Haydi. Oh be. Ha tamam. F basmaya gerek kalmadı. Haydi Onur gidebiliriz. Hop. Hemen kurtardık. Bunlarla dursam acaba ne olur? Ha tabi olabilirmiş. Aha. Onları bir an sarıda mıydı? Yeşilde miydi?
Abi düz dur be.
<laughs> Senin tank bozuk. Replika vermişler sana. Gücü daha fazla oluyor benimkisinin. Yukarıda olduğum için.
Akıllı ya, hemen dönüyor. Bak düşecek. Düşecek bak. Aa düşmedi. Düşmedi. Düşsün diye bıraktım bile. Wrong way diyor ya. Alttan Nasıl gitmedin lan? <laughs> Öyle bir şanslık var ki.
Ya sürüyorum.
Vallahi be, Allah'tan sürüyor. Sana bakarken aşağı uçacağım şimdi. Heh. Para açıldı. Tamam. Yok be. Ananı satayım. Ananı avradı. Yok gene bende. Aşağıda oldum. Oha anasını satayım. Böyle bir alma mı olur? Dur ben de buldum yolunu. Ben de buldum yolunu. Vallahi buldum. Geri geri gitmek işe yarıyor. Ha. Haydi. Haydi nanay. <laughs> Onur nasıl? Fark açtım. Az daha ölüyordum sandım ha. Az daha gidiyordum.
Kaçtı.
Fena gidiyorum. Senin anca yetişene kadar ben aşağı inebilirim herhalde. Ya araba burada da durdu anasını satayım. Hadi gideyim bari. Sen gelene kadar değiştireyim arabayı. Platıma da geçtim. Rank girmeme gerek yok. Gold'a düşecek. Ama aga de girmem lazım. Adamla görmem lazım. Vın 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 vın. Karşıya vardın mı? Varmışsın. Oradan giremiyor ki. <laughs> Denedin onu değil mi? Ön tarafı küçük, girebilirsin belki diye ben de en başta denemiştim. Sonra dedim M249 o tüfek girmeyecek büyük ihtimalle. Ve olanlar oldu. Önü ince götü kolun. Gemi gibi. Haydi değiştirdik mi arabayı? Aha. Haydi burada bir tane daha düşeceğim bak. Kesin düşeceğim. Evet ben akşam çok fena düştüm. Oh. <laughs> Onur ne düşünüyorsun? Ahmet de olacak var ya, ikinizi de burada. Tost yapacağım. Bir Ahmet'e bir sana. Bir Ahmet'e bir sana. Geliyorum. Haydi geçmiş olsun. Arabanın değiştirmenin önemi. O Marshall'ı aldım. Bununla vurabilir miyim acaba? Ama sen ağırsın. O. Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Neyse iki araba önde. Sen mi duracaksın şimdi orada? Tamam da ben birinciyim hala. Sorun yok. Sağdan hemen.
Onur şu anda bütün içindeki şeyleri kısmaya çalışıyor. Şopar. Ha öyle daha rahat yapacaksın tabii. Ama arkadan da itemiyorum bu arabayla, onu fark ettim ben. Ha şimdi sen nitroyu verecek sana. Bak çok az kaldı nitroyu vermeye. Ulan arkaya verme. Neden böyle oldu? Arkadan bastı.
Böyle.
Böyle olmaması gerekiyor. Ben de götümü dönsem acaba nasıl olur diye düşünüyorum. Düştün mü? Vallahi düşüyordum. Düşeceğiz böyle komple aşağı. Düz tam hatta çıkmıyor galiba yukarı. Ha orada nitroya basacak bak şimdi. Hiçbir bok. Aa! F F F F F Bas. Aha sıçtın sıvadın hemen.
Ya bir git be, önde doğuyor. Ben çıkıyorum.
Sıçtın sıvadın. İlk önce F'i bastığım için oldu.
Peki.
Sıçtın sıvadın. O tankla değiştir artık ya. Bak şimdi beni küçük bir arabaya verecek. İşin daha rahat. Bir iki araba geçme ihtimalim var da. Mantık hepsi onların da. Bu arada bu harita 3. oynuyorum ama böyle bir şey denememiştim daha önce. Haritayı nasıl yapmışlar? Güzel yapmışlar mı? Beğendin mi? Sen yapabilir misin? Yani yapmaya kalksan böyle bir harita. Onur.
Kolay işte.
Yuvarlakları yapıyor. İşte checkpointleri falan. Roblox'ta da vardı galiba işte. Bentley ile giriyorum. Bentley ile. Sen bana vurma ben sana vurmayayım diyeceğim ama sen illa düşmeye niyetindesin. Al. Ben bir şey yapmadım. Kendim düştüm vallahi. Anlaşma yapalım dedim ama sen dik kafalı olduğun için. Arabaya GTA'ya bir mod eklenmiş. Arabalar felaket bir şekilde parçalanıyor artık. Önceden böyle değildi. Arabanın önü tamamen parçalandı sanki. Yok yani önü. Bütün bulldog köpeklerine benzedi yani yüzü. Geliyor. Geliyor. Buradan geçebilirim. İnşallah düşmemişimdir.
Ya bir git be.
Düşecek misin?
Oynamıyorsun.
Neden? Hemen de pes etmen çok meraklanır. Sen bana vurmadın ki zaten. Nasıl becerdin düşmeye?
Aha, vurmadım.
Vurmadım. Yayın geçmişinden izlersin.
Rampa ile gidiyorum. Ben olsam giderdim yani. Rampla geçiyorum oğlum. Seni uçururum bununla. Tankı atlatırsan Batmobile verecek sana Kamil. Tam Kamil'sin. Batmobile'le bir uçacaksın hemen. Gideceksin. Dur hasta ya. Zaten birinci olamayacağım <laughs> büyük ihtimalle. Ondan dolayı sürekli arabayı F atmıyorum. Aha. Geldik kamyon. Geç çocuğum geç. Sen geç. Sen Batmobile ol, ben de geçeyim. Bak şimdi bana hızını bana kaptıracak. Kesin öyle olacak. Aha geri geri geri. Ulan dönsene. Araba dönmüyor. Neyse hiç problem yok. Ben checkpoint'imi almışımdır. Ne oldu sen? Neyse sen gelene kadar ben geçerim karşıya. Batmobile oldu. E'ye basma Onur, F'ye bas be. F'ye basılsın bak. Kesin varırsın böyle. Düştün mü aşağı? Ha sen anca denersin. <laughs> Bunların hepsi fizik fizik. Benim fizik bilgim sağ olsun. Ondan dolayı yapabiliyorum bunu. Aklım sağ olsun. Bak şimdi. Ananı. Anam anam. Aa düşmedim. Düştüm. Düştüm. Oğlum bas konuştaysa bas konuştan çıkartabilirsin. Zaten insan yok. Duydun mu Şopar? Onu
Hı hı.
bas konuştan çıkartabilirsin. İnsan yok zaten. Ha, aha geliyor. Hayvani cüsseli hayvan geliyor. Şimdi ona çarparsam. Oho. Sana o çakış yeter. Anca yol alırsın sen. 13, 15. Kaçıncı arabadasın?
Bilmiyorum.
Z'ye basıp baksana. Checkpoint kaçtaysan kaçıncı arabada olduğunu o anlaşılır. 14'teyim ve tanktayım. Geçip arabayı alıp karşıya gelmem lazım.
Nerede nerede?
Yazar be Kamil, sen Kamil misin ya? Z tuşuna bas.
10.
Sağ tarafta ikinci yazıyordur sende. Altında checkpoint'in yazıyor. Nasıl olmuyor olsun? Olur oyunu hiç bilmiyorum vallahi. Sağ köşeye bak. Checkpoint'in kaçtaysa araban da o kaçıncıdadır.
10 ne diyorsun?
17 mi?
10.
10. Kırmızı don. Dedemin sakalına kon. Nesin sen? Aa Bentley kesin. Bundan sana çarparsam bir şey olur mu? O adama ben almıştım Bentley tabii. Hakikaten. Bir de fake atıyor. Ay fake atıyor diyorum, geri geliyor. Aa gelmedi. Tank da amma yavaş gidiyor ya.
Aldım yine küçük arabamı. Hep finishleri first person'da bitiriyorum. Onur bir kere DNF olma lan, 1000 dolar yatıralım sana. Birinci ol. Çok zor bir şey değil ya. Aha geliyor Rampage. Buradan geçmez o Rampage. Bak şimdi Rampage'e fake atacağım, izle. Geç. Sen buraya bassan bile. Haydi. Fake fake fake. Aa, düştük abi. <laughs> Oğlum nasıl beceriyorsun düşmeyi? Tamam benim için sorun yok. Bak şimdi sana fake atacağım. Bak Allah'ın fake'ini atıyorum sana bak. Bak. Onur. Finish çizgisi.
Çok güzel şey.
Finish çizgisi aşağıdaydı bu arada. <laughs> Ondan dolayı fake. Are you okay?
Ya bir git. Bok gibi oyun.
<laughs> Are you okay? Şimdi anladın mı olayı? <laughs> Finish çizgisi aşağıda. Ya buradan da bulabilirsem yalnız. Tren yoluna düştüm.
Bok gibi oyun.
Neden bok gibi olsun oğlum? Sen de hiç boku beğenmiyorsun.
Baksana aşağı koymuş.
Adam haritayı zaten nasıl yapmış anlamadım. İşte diyorum ya haritayı zor mu ya, kolay mı? Sen yapsan daha iyisini yaparsın diye düşünüyorum. Sana ondan söylüyorum, sen de bir şey demiyorsun. Adam herhalde senden daha iyi yapmış. Sen bir ara harita yapacağım falan bir şeyler diyordun. Onur'u izleyelim bakalım ne yapıyor. Onur git treni ramp karla. Bak finish o arabaları park ettirdiği yerde. Te burada finish çizgisi vardı. Onur DNF olarak finish oldu. You are finished. Bugün de turnuva vardı ama sağ olsun ben geç kalktığım için geç gittim. Aslında girebilirmişiz bugün. 13 kaldık. Onur, bende 60 milyon yok, 12 milyon var para. Onu yakında bitiririm.
Tamam.
Sonra para kazanma videoları. Sende kaç para var?
Bilmiyorum.
Bet yapamamışsın. Sen bana bet yapamıyor musun? Aslında ben de sana yapamıyorum.
Yapıyorum.
Yap, 1000 doları seçtikten sonra enter'a basman lazım.
Bak.